Kalk. Ne yaptın? Kahvaltı yaptın mı bensiz?
Yaptım.
Nasıl yani? Gel.
Saat 12 olmuş, daha yeni kalkıyor, kahvaltı yaptım mı diyor.
Aşkım benim ama geç kalktım, canlı yayın falan yaptım kendimce.
Biz 7'de yapıyoruz yani.
Safiye Soyman'la Faik Öztürk çifti bir inşaat firmasının tanıtımına katıldı. Öztürk, hayat arkadaşı Safiye Soyman'ı övgü yağmuruna tuttu.
Her zaman Safiye Hanım benim çok kıymetlimdir. O benim canımdır. Her zaman ona saygım, sevgim sonsuzdur.
Sen de benim. Sen de benim.
Hiçbir zaman abi evdeki huzur hiçbir şeye değişilmez. Onun için bak 22 yıldır bir gün bir gün beni üzmemiştir.
Öv beni.
Bir gün şey yapmamıştır.
Öv beni.
Allah ondan bin defa razı olsun.
<gasps> Teşekkür ederim. Ay ne güzel.
Safiye Soyman, 22 yıldır süren mutlu beraberliklerinin sırrını anlattı.
Sıkmıyorum ben onu, hiç sıkmam. Ve serbest bırakırım. O Mevlam çayıra bırakırım. O da zaten yasaklar ilgi uyandırdığı için kesinlikle böyle bir şey yapmaz. Çünkü genelde ben tavsiyem yasaklar ilgi uyandırır. Sakın kocalarınızı sıkmayın derim. Sevgililerinizi, erkek arkadaşlarınızı sıkmayın, çok fazla kıskanmayın. Çünkü yasaklar diyorum ilgi uyandırır. Hiç aklında yokken aklına gelir.
Soyman, çapkınlıkta erkeklerin suçu yok diyen Derya Tuna'ya destek vermişti.
Aynı şeyi de yine de söylüyorum. Kadın kadına zarar veriyoruz. Ben de tamam ama istisnalar kaideyi bozmaz. Bunu özellikle söylüyorum.
Safiye bir gün demiş ki,
Ben telefonuna bakmam onun. Hiçbir şeyine.
Safiye demiş ki bir gün, Faik'in yanında kimi görürsünüz haber verin, 10 bin lira vereceğim diye. Yolda kimi görse Faik'e borcum var diye geldi benim yanımda yakalarım. <laughs> Safiye abla 10 bin lira verecekmiş diye. Şimdi bunlar her şey saygı. Bunlar lafla olmuyor. Yani evin içinde oturuyorsun 22 yıldır. En ufak bir kırgınlık yok. En ufak bir üzme yok. Şey yoktur. Yani yoksa evlenmek, ayrılmak bunlar marifet değil. Mühim olan bunu korumak, bunu bu noktaya getirmek.
Faik Öztürk, Safiye Soyman'ın süperstar Ajda Pekkan'dan bile daha iyi bir hayat yaşadığını savundu.
Bu arada az önce sahnede şöyle bir cümle kullandınız. Ajda Pekkan'dan iyi hayatı var diye.
Var. Safiye Soyman'ın yaşadığı hayatı her zaman söylüyorum. Yaşayan bir sanatçıdan göster ne isterse var. Diyorum 3 tane ev, hayır yok.
Niye Faik'cim var? Aa, bir dakika susar mısın?
Ben söylüyorum insan 3 ev 12 ay açık.
Ayıp oluyor.
Sanki hangi evin su parası kaç para olur?
Ayıp oluyor. Bunlar söylemeye. Biraz mütevazi ol lütfen Faik.
Niye olsun? Ne mütevazı olacak?
Ay çok ayıp.
Ben batıyorum ekonomik yönden.
Ben utanıyorum öyle söyleme.
Bodrum'da var, Ankara'da var, İstanbul'da
Aa, ben utanıyorum.
İstanbul var.
var.
Ben utanıyorum.
Oğlum her yerde bir kargocu çalışıyor.
Ay, olmaz ama
Bak.
Ne güzel istihdam sağlıyor efendim.
söylenmez.
Ne?
İstihdam sağlıyor.
İstihdam. Safiye'nin şoförü var, çantası şey var, çantasını taşıyan kadın var.
Hay hay.
Hepsi ne mütevazi olacakmışım.
Aa, adamın ben biraz ayıp ayıp.
Var mı lan? Ajda Pekkan'ın var mı? Nerede var? Bülent Ersoy'un var mı? Otel odalarında yaşıyorlar.
Aa, ay Bülent, ay, çok ayıp.
<laughs>
Onun herkesi var. Her şeysi var.
Neyi var?
Bülent Ersoy'un hepsi var.
Yalan söyleme ya.
Ünlü çifte Bülent Ersoy'un kendisine asansörlü mezarlık yaptıracağı iddiası soruldu. Ersoy, hafta içi gündeme gelen asansörlü mezarı için 1,5 milyon Tl bütçe ayırdığı haberini "Ölmedim arkadaşlar" başlıklı bir yazılı açıklamayla yalanlamıştı.
Özel mezar yaptırıyor.
Yaptırdı.
Yeşim Salkım'ın babası gibi asansörlü. Aşağı indirecekler, kat kat kalacak. Oğlum zenginlik asansör. Ben Allah'a ömür versin özel mezarlık yaptıracağım. Kim bir parseli alacağım. Bir de herkesin durumu. Mesela dikine gömeceğim var. Yatay gömeceğim var.
Ay ay sus be. Ölüden bahsetme.
Oğlum, niye oradan bahsediyorsun?
Ben yok ben
Senin ablanın konuş çenesi yüzünden dikine gömeceğim vallahi.
sus.
Faik Öztürk, Ajda Pekkan ve Bülent Ersoy'un ardından aile dostları Seda Sayan'la ilgili de espri yaptı.
Bayramın birinci günü Bodrum'dayız. Bizim sevenlerimiz lütfen izlesin.
Bodrum'da 5 program var.
Süper.
Orada rakiplerimiz çok kuvvetli. Onlarla yarışacağız orada. Ajda Pekkan'la.
Ah, Ajda da seni ne kadar çok sever.
Ben de çok severim. Ben ona bir saygısızlık yapmıyorum ki.
Ben de çok severim. Bakın Bülent Ersoy bizim canımız, ciğerimiz, her şeyimiz.
Tabii. Seda Sayan öyle.
Seda Sayan bizim canımız, ciğerimiz.
Öyle.
Yani ona...
Onları hep hesapları ödeyen benim oğlum. Tabii canı ciğeri oğlum.
Aa.
Safiye Soyman'la Faik Öztürk çifti nikah şahidi oldukları Seda Sayan'ın 7. kez evlenmesini de yorumladı.
Bizim kardeşimiz, onlarla konuşmam.
O kardeşim yok, yok.
Seda Sayan bir defa, bir dakika, Seda Sayan olayı başka.
O flört etmiyor yani. Zart diye evleniyor.
Niye başka biliyor musun?
Tamam mı?
Seda Sayan güçlü bir kadın. Kumaşı çok iyi bir kadın. Parası var, pulu var. Ekonomik yönden güçlü bir kadın.
Kimsenin dedikodusunu yapmaz.
Hiç kimse, Seda Sayan'ın hiç kimsenin işe karışmaz. Seda Sayan mutlu olacağı bir Luna Parkı var. O Luna Park'a oyuncu gelir, oyuncu gider. Keyiflidir. O kadının hiç şeyi yok.
Ama yani bir kere çok mutlu, çok mutlu.
O çok özel. Çok. Çok.
Bu kadar ailesine bakan bir kadın. Onun için onun da mutlu olmaya ihtiyacı var.
Bir kere olsun tam sırası, evleneceksen gel.